Merhaba sevgili arkadaşlar, ben BHT Klinik'te göğüs cerrahisi Doçent Doktor Orhan Yücel. Sevgili arkadaşlar, akciğer kanserinde tanı son derece önem arz etmektedir. Tüm dünyada ve ülkemizde kansere bağlı ölümlere akciğer kanseri çok yol açmaktadır. Hatta birinci diyebiliriz. Bu nedenden dolayı tanısının bir an önce konulup tedavisinin devam edilmesi gerekmektedir. Tanıyı koymak için birçok tetkik var. Fakat ben kilit olan, önemli olan birkaç noktanın altını çizmek de istiyorum. Akciğer kanseri ön tanısıyla gelmiş bir hastaya öncelikle biz toraks tomografisi çekmekteyiz. Ve toraks tomografisinde hastaya biyopsi ihtiyacı duyduğumuzda nasıl yaklaşabileceğimiz, lezyonun gerçekten bir tümör düşündürüp düşündürmediği detaylı bir bilgi sahibi olabilmekteyiz. Tomografiden sonra eğer lezyonla ilgili olarak tümör düşünüyorsak tanımızı biraz daha netleştirmek açısından hastamıza ikinci olarak PET-CT örneğin çekilebilir. Ve PET-CT'de de yine tümör lehine kanaatimiz gelişmişse bu tip durumda ise bronkoskopik veya göğüs kafesinden iğne ile bir biyopsi alınabilir. Bunun dışında bunlardan tanı gelmeme durumunda birkaç kere tekrar ettik, tanı gelmedi. Böyle bir durumda ise kapalı veya açık olarak lezyonun direkt kendisinden biyopsi alınarak tanımız konulur. Sevgili arkadaşlar, akciğer kanserinin birçok çeşidi bulunmaktadır. Ancak genel olarak söyleyecek olursak cerrahi tedavi akciğer kanserinde tam şifa sağlama imkanı bize vermektedir. Peki burada olmazsa olmazımız ne? Tümörün tamamen çıkarılması ve sınırlı olması, tipinin de akciğer kanseri tipinin de cerrahi tedavi uygulayabileceğimiz tiplerden biri olması gerekmektedir. Akciğer kanseri her ne kadar tüm dünyada ve ülkemizde en önemli kansere bağlı ölüm sebepleri arasında yer almakta olsa da akciğer kanserinden korunmamız mümkün. Bunun en önemli akciğer kanseri oluşturan sebep tütün kullanımıdır. Tütün ürünlerinin kullanılması ve bu engellendiği zaman, kişiler bu alışkanlıklarından vazgeçtiği zaman %90 civarında etkisi olduğu ifade edilen tütün ürünleri ortadan çıktığı için akciğer kanseri büyük oranda ortadan kaldırılmış olacaktır. Sevgili arkadaşlar, akciğer kanseri ile ilgili olarak çok eskiden beri benim asistanlığımdan, uzmanlığımdan, öğretim üyesi olduğum dönemden hala duyduğum bir soru var. İşte akciğer kanserine müdahale edilirse bu en ufak bir müdahale dahi hastalığın daha fazla artmasına sebep olur mu olmaz mı? Ve bu nedenden dolayı hastalarımızda biyopsiye karşı, özellikle cerrahi biyopsiye karşı çok ciddi bir direnç oluşabilmektedir. Ancak şunu bilmemiz gerekiyor. Takip eden süreçte yıllar içerisinde akciğer kanseriyle ilgili olarak çok olumlu mesafeler kat edildi.
Şimdi biz pekala tanı koymadan bir hastaya tedavi vermemiz mümkün mü? Ne ışın tedavisi, ne kemoterapi, ne de cerrahi ile ilgili olarak bazı konularda karar verebilmemiz için kesinlikle elimizde patolojik bir tanı olması gerekiyor. Bununla ilgili olarak bronkoskopik biyopsi, mediastinoskopi ya da mediastinoskopi ile yapılan biyopsiler, kapalı ameliyatlar sonrasında elde ettiğimiz parçaların değerlendirilmesi veya açık olarak direkt lezyondan alınan materyallerin patolojik değerlendirmesi sonucunda tanıya ulaşmaktayız ve bu tedavi açısından bize çok ciddi yol gösterici olmaktadır.